Abla hadi oyun oynayalım.
Tamam oynayalım. Hey sen de kimsin? Hey ne yapıyorsun? Bırak kardeşim hey. Kardeşim gitti.
Hey kapatma beni. Bırak ne yapıyorsun? Hey sesimi duyan var mı? Nereden çıktı bu korsan ya?
Nisa'yı kaçırdılar. Ne yapacağım şimdi? Kardeşimi kaçırdılar diyorum sana.
Ne yapayım?
Kardeşimi kaçırdılar diyorum. Bana yardım etmelisin.
Ne yapacağım ben şimdi burada ya? Kim beni kaçırdı? O kimdi? Oo iyi ki telefonumu yanıma almışım.
Bana yardım et Muzaffer. Telefonum çalıyor. Alo?
Abla.
Neredesin?
Şey abla burası. Hey telefonumu ver.
Korsan. Ah korsan şimdi sen görürsün. Minecraft.
Hey buraya bak.
Minecraft sen mi konuştun?
Evet ben konuştum.
Nisa kaçırıldı nerede?
Onu yalnızca dondurmacı Ruth bilir.
Dondurma Turut nerede ya?
300 metre ileride.
Karesin ama kafanda çalışıyormuş ha.
Al bu silaha ihtiyacın olacak.
Vay. Nasıl çalışıyor bu? Wow. Bu çok iyi. Çok iyi. Hadi Nisa'yı kurtaralım.
Karnım acıktı ya. Aa çadırın içinde de cips varmış. Yiyeyim de karnım doysun biraz.
Nerede bu Nisa? Aa burada olabilir. Ne yapacağım ya? Of. Kapı açılmıyor. Buranın bir kartı olmalı. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Evet, buralarda olabilir. Buralarda olması lazım. Nerede burada? Oo, ayıcık kardeş.
Adın ne senin? Sen nasıl düştün buraya? Sen de mi o korsan kaçırdı? Çok korkunç o değil mi?
Ver şunu, ver şunu ayıcık kardeş. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Kartı okutalım. Aa açıldı. Hadi girelim şimdi. Sen nesin ya? O neydi ya buz gibi dev gibi. Şimdi sen görürsün. Eriteceğim seni oğlum. İndireceğim seni. Aa! Bitireceğim seni. Kurtaracağım kardeşimi.
İşte erittim seni. Vay nasıl erimiş. Kardeşim hangi kapıda?
Kardeşinin yerini maymun bilir. Git maymuna sor.
Maymun mu? Aa burada bir kart var. Maymuna giden yol bu karttan mı geçiyor? Bekle kardeşim kurtaracağım seni az kaldı. Açıldı. Köpüğü bitmiş. Kardeşim nerede? Söyle hemen. Köpüğü bitmiş olamaz. Ya bir de oynuyor ya. Şimdi sen görürsün.
Bu ne yapıyor ya? Hadi gel, gel hadi, gel, gel, gelsene.
Ee bunda su var mı? Aa biraz var. Seni de eritelim hadi.
Hayır dur, suya alerjim var.
Islanıyorsun.
Yapma şunu, hayır.
Aa eridi. Maymun nerede? Maymunun yerini söyle. Maymun neredesin? Maymun neredesin? Buralarda bir yerde olmalı. Aa buldum. Maymun bak sana hediye getirdim. Bana yardım etmelisin. Bana Nisan yerini söylemelisin. Lütfen Nisa nerede?
Nisa korsan ülkesinde. Dikkat et.
Tamam anladım. Şimdi hemen onun yanına giderek Nisa'yı kurtarmalıyım. Evet sanırım büyücünün odası burası. Aa bir tabanca. Hayır büyücü. Anladım sana işlemiyor bu. Şimdi sen görürsün. Ne diyorsun lan?
Babayı, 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 kumbahayı, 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 ey, ey, ey.
Ne diyorsun lan sen? Demek öyle. Şimdi sana Türk işi yapacağım. Ay sen de kimsin be?
Burada bir yerde korsanlar diyarı varmış. Nerede sen biliyor musun? Bu arada sen kimsin ya?
Hiç sorma benim de kardeşimi kaçırdılar onu arıyorum.
İyi de oraya böyle lafla falan giremezsin ki. Bende kart var ama bende.
Kanka o kartı bana vermen lazım. Oraya girmem lazım.
Şapkamdan çıkarmam lazım ya. Cebimde değil, şapkamın içinde.
E şapkandan çıkar da ver.
Tamam güzel kız senin için vereceğim. Çekil şöyle geriye. Geriye çık. Habala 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 hup. Habala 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 hup hup. Habala habala habala.
Ne yapıyorsun lan?
Kart geliyor ve geldi. İşte bununla gireceksin oraya.
O ne lan?
E kart.
Sen elindekine bir baksana.
Bu ne lan?
Hadi kartı ver kartı ver.
Fare içine girmiş.
Hadi çabuk çabuk.
Habala habala hop, dumbala dumbala hop, habala habala hop, dumbala dumbala hop. Vallahi kart yok.
Kafanda ya.
Kafamda mı?
Ver şunu ver.
Bedavadan verdik kartı.
Aa cadı sen kimsin?
Ben cadıyım sen kimsin?
Şimdi seni yok edeceğim. Ee bu çalışmıyor. Heh.
Kahretsin kaybettim.
Yaşasın kazandım. Hadi gidelim. Aa buldum seni kardeşim. Açıldı. Aa korsan buradasın.
Abla buldun beni.
Nisa bekle kurtaracağım seni.
Demek geldin sonunda. Geleceğini biliyordum.
Şuna bak ya gözü yok gözlük takıyor.
Beni yenemeyeceğini söylemiştim sana.
Doğru söylüyorsun. Seni nasıl yeneceğimi biliyorum. Bak burada ne var?
Vay anasını sen de ne kirli çıkıymışsın be. Nereden buldun bu kadar parayı?
Vay abla paraya bak.
Al bu paraları ver kardeşime.
Abla ne yapıyorsun? O para verilir mi?
Al tabii kardeşin senin olsun ver paraları. Vay. Paraya bak.
Nisa geldim kurtaracağım seni. Hadi çık.
Çıktım. Abla beni kurtaracağını biliyordum.
Canım kardeşim.